Bilgi güvenliği yönetim sistemi için liderlik, yönetimin desteğinin somut göstergeleri diye baktığımızda bilgi güvenliği yönetim sisteminin toplantılarının bazılarına katılımı veya temsilci göndermesi çok önemlidir. Bilgi güvenliği yönetim sistemi içerisinde yönetimin mutlaka dahilinin olması gerekir arkadaşlar. Bilgi güvenliğinin bilinçlendirme faaliyetlerine katılım, üst yönetim için hazırlanan raporların incelenmesi, geri besleme verilmesi, bu incelenen dokümanların, bilgilerin paylaşılması ve geriye dönük olarak incelenmesi, kurum güvenlik politikalarının uygulan, uygulatılması, önemli güvenlik uyarılarının yönetim aracılığıyla duyurulması çok önem kazanmaktadır. Daha önce de anlattığımız gibi bilgi güvenliği yönetim sistemi içerisinde tüm bilgilerin işletme içerisindeki herkesle paylaşılması çok mantıklı değil. Ne kadar çok kişiyle paylaşılırsa veri o kadar zor korunur arkadaşlar. Dolayısıyla ulaşım ve o bilgiler üzerinde değişiklik yapmayı yetkilendirmek de çok önem kazanmış oluyor. Ama üst yönetimin mutlaka bize bu konularda destek olması gerekiyor. Bilgi güvenliğinin amaçları ve personellerin bilgi güvenliğinin politikasının da oluşturulmuş olması gerekiyor. Daha önce de söylediğimiz gibi yönetim sisteminin, tüm yönetim sistemlerinin bir politikası olması gerek. Bilgi güvenliği amaçları, prensipleri, iş yasal ve düzeltici gereksinimleri, bilgi güvenliği şartlarının karşılaştırılmasına dair olan taahhütler, bilgi güvenliği yönetim sisteminin sürekli iyileştirilmesiyle ilgili taahhütler yazılı olmalı, ilgili taraflara duyurulmalıdır. Bilgi güvenliği ile ilgili kuracağımız sistemin içerisindeki bulunan liderlik taahhütleri bu bilgi güvenliği yönetim sisteminin politikasını inşa ediyor. Politika nasıl yazılır? Daha önce de bu konuyla ilgili defaten bilgi de vermiştik. Kapsam, hedef, kitleyi ve konuyu tanımlamalıdır. Bilgi bir varlıktır, kurumun mülkiyetindedir ve tüm çalışanlar bu varlığı korumakla yükümlüdür. Konu olarak da politika içerisinde politikanın özellikle neyi hedeflediği vurgulanmalıdır. Kısa ve açık ifadeler seçilmelidir. Sorumluluklar tanımlam- tanımlamayın ve şahıs isimleriyle değil, ünvan olarak tanımlanmalıdır. Daha önce de bu konudan bahsetmiştik. Biz sorumlulukları tanımlarken Ahmet amcanın görevi, Mehmet Bey'in görevi diye değil, ünvan kullanarak tanımlamak en doğrusudur. Mümkün olduğunca edilgen fiil kullanmaktan kaçınmalıdır. Bilgi İşlem Daire Başkanı bilgi güvenliği yönetim sistemi çalışılmasından sorumludur gibi bir ifade doğru ifadedir arkadaşlar. Üst yönetim bilgi güvenliği ilgili rol ve sorumluluklara ve yetkilerin atanmasına sağlamalıdır. Bilgi güvenliği yönetim sistemi yirmi yedi bin bir uygunluğunu sağlamak Ve bilgi güvenliğinin performansını üst yönetime raporlamak ve sorumluluğu ve yetkiyi atamalıdır. Bilgi güvenliği yönetim sistemi işleticisi veya sorumlusunu mutlaka belirlememiz gerekiyor. Riskin genel tanımına baktığımızda kuruluşlar hedeflerine ulaşıp ulaşamayacaklarını belirsiz hale getiren bir takım iç ve dış etkenlerden karşılaşabilirler. Risk bu belirsizlik hedeflere üzerine olan etkisini inceler ve riskin belirlenmesi ve tespit edilmesiyle biz de buna karşı önlemler almaya başlarız. Varlık üzerindeki bir açıklığın veya bir tehdit tarafından kullanılmasına bağlı zararlar beklentisi de olabilir. Yani risk, varlık açıklık, tehdit ifadesi de karşımıza çıkıyor. Burada verinin örneğin anlatalım, bir bilgilendirme de olsun, sizin kulağınızda da bir dolgu olsun. Elimizde bir veri sistemi var, bir internet sitesi var. İnternet sitesini dışarıdan ulaşımı veya hacklenmesini kolaylaştıracak bir adımımız yok. Fakat bilgimiz dahilinde olmayarak sekseninci portu açık bıraktık ve oraya ulaşıldı. Oradan işletme içerisindeki diğer verilere de ulaşım olmuş oldu. Biz veriyi hard diskte saklamış olsaydık, veriyi bulutta saklamamış olsaydık, sekseninci portu açık da bıraksak hard disk üzerindeki veriye şifreli olduğu için ulaşılamayacaktı. Bu da aklınızda küçük bir not olarak köşede kalmış olsun. RiskYönetimi, risklerin belirlenmesi, önce tanımlanması, identification, risk değerlendirme, risk analizi, o daha önce de anlattığımız F M A'lar, risk derecelendirme, risk işleme. Her zaman riskler bizim için zararlı olmayabilir. Riskler ve fırsatlar başlığında bunu anlatmaya çalışmıştık. Bir de risklerin belirlenmesi başlığında iş başlığı karşımıza çıkıyor. İş, kapsamdaki bilgi ve bilgi ile ilgili varlıkları gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlikle ilgili etkileyecek riskleri belirlemeli. Örneğin varlıkların ve varlık sahiplerinin belirlenmesi. Elimizdeki bilginin varlık olduğunu varsaydık ve bunun müşteriye ait olduğunu düşünelim veya kişiye ait olduğunu düşünelim, personele ait olduğunu düşünelim, ortaklara ait olduğunu düşünelim gibi gibi. Varlığa yönelik tehditlerin belirlenmesi, işletme içindeki ortakların verilerinin de saklanmasını düşünelim. Bir ortağın diğer ortağın verilerine ulaşmaya çalıştığını düşünelim. İşletme içindeki tehditlerden bahsedersek, varlığa yönelik tehditlerin belirlenmesi, süreç budur arkadaşlar. Bu tehditlerin kullanılabileceği açıklıkların belirlenmesi, ne gibi açıklıklar olabilir? İşte dediğim gibi biraz evvel bulutta sakladığımız verilerdir ve sekseninci port açıktır. Tehdit ve açıklamaların varlığının gizlilik, bütünlük veya erişilebilirlik etkisinden belirlenmiş olması gerekmektedir. Dolayısıyla hadiseye baktığımızda bilgi güvenliği yönetim sistemi sadece işletmenin nitelikli verilerinden ziyade personellerinin, ortaklarının, çalışanlarının, dışarıdan aldığı taşeronların, içeride çalışan stajyerlerin, örneğin bizim personellerimizin dışında personellerimizin ailelerinin, zaman zaman işletmelerde personellerin ailelerine ait telefon bilgisi, adres bilgisi vesaire de alınabiliyor. İletişimle ilgili veriler açısından Ee, yani düşünün, personeliniz yaralan, yaralandı. Kime haber vereceksiniz? Diyorsunuz ki başvuru formuna veya personeli e, çalıştırmaya başladığınızda ilgili tarihlere ailenizden birinizin telefonu, adresi, ismi. Ne oldu? Personele bağlı olarak bir başka kişinin daha verisini ikincil olarak edinmiş olduk. Bu veriyi de bizim korumamız gerekiyor. Varlık sahibi birey veya birim varlığın üretilmesinde, geliştirilmesinde, bakımından, kullanımında ve güvenliğinden sorumludur. Varlığın sınıflandırılması, erişim haklarının belirlenmesi ve gözden geçirilmesi, iş sürecine ve bir uygulamaya veya veri setine sahip atanabilir. Bir kişiyi bunların hepsini incelemeye veya korumaya da atayabilirsiniz. Bilgi güvenliğinde elimizdeki bilginin korunmasıyla ilgili görevlendirdiğimiz kişinin bütün veriye ulaşma imkanı olmayabilir. Sadece görevi korumak olduğu için, yani şöyle düşünün, birisine bir sandık emanet ediyorsunuz. Sandığın içinde ne olduğunu söylemiyorsunuz ama o, o kişi o sandığı koruyabilir, doğru mu? Koruma görevini verdiğiniz kişi sandığın içindeki bilgiyi bilirse bu sefer sizin o bilginin paylaşılmasını önlemek için başka önlemler de almış olmanız gerekebilir. Bilgi güvenliğinde varlık envanteri diye bir ifade var. Personel, sahibi, değeri, konumu, bilgi elektronik basılı sahibi yine değeri, konumu, yazılım varlıkları sahibi, değeri, konumu, donanım varlıkları, bilgisayarlar, modemler vesaire, sahibi, değeri, konumu, hizmetler. Bu yaptığımız sizin verdiğiniz firmanın hizmetlerinin de sahibi, değeri, konumu başlıkları bilgi envanterinde, varlık envanterinde matris şeklinde ifade edilmelidir. Yani koruduğumuz bilginin, koruduğumuz sandığın kime ait olduğunu da bilmeliyiz. Elimizde açıklık, tehdit, karşı önlem ifadesine baktığımızda yine terimler başlığındayız. Açıklık varlıklarda bulunan kusurlardır arkadaşlar. Tehdit varlıklardaki açıklıkları kullanarak zarar verme etkileridir. Karşı önlem risk azaltma amacıyla alınan tedbirlerdir. Varlığın değerini düşürücü, açıklığın derecesini düşürücü, tehdidin etkisini ortadan kaldırma ihtimalini düşüren önlemlerdir. Açıklık varsa bilgiye her türlü ulaşılır arkadaşlar. Bu tehdidin nereden geleceğini bilmiyorsak açık bir yer bırakmamalıyız. Bu yazılımsal yapılabilen bir metot. Bu kısımda e, kasıtlı insanlar saldırabilir, hata ile saldırılar meydana gelebilir, çevresel tehditler vardır. İşte e, elimizdeki veriye saldırılar, başka türlü saldırılar meydana gelebilir. E, dinleme yapılabilir, bilgi değiştirme olabilir, içeriye girerler, elinizdeki veriyi değiştirirler. Yani bu da bir saldırı metodu arkadaşlar. Yani veriyi sadece çalmak değil, İçerideki veriyi değiştirmek de bize zarar verecektir. Öncelikle tehdit listesini bizim bir belirlememiz gerekiyor. Bu kesin arkadaşlar. Risklerin analizi ve derecelendirmesi başlığına bakalım. Güvenlik ihlalinin oluşması sonucunda kurumun karşılaşacağı zarar belirlenmelidir. Bu sandık içerisindeki bilgi kaybolursa veya çalınırsa nelere mal olduğunu veya zararın boyutunu bizim kestirmemiz gerekiyor. Güvenlik ihlalinin oluşma olasılığının da belirlenmesi gerekiyor. Risklerin hesaplanması gerekiyor. Risk önceden tanımlanmış olan risk ölçeğine göre değerlendirilmesi gerekiyor. O F M A hata analizi metotlarıyla. Neyi kaybetmeyi göze alabilirsiniz? Şimdi düşününüz, bir kazanın olacağı kesin, bir şeyi kaybedeceksiniz ama neyi kaybetmeyi öngörebilirsiniz? Başınızı mı kaybetmeyi öngörürsünüz? Kolunuzu mu? Yoksa üstünüzdeki kıyafetinizi mi, cebinizdeki paranızı mı? Bunu iyi irdelemek lazım. Sandık içerisindeki veri bizim için önemliyse onunla ilgili koruma önlemleri de ona göre inşa edilebilir. Ama içerideki verinin diğer verilerle kıyaslandığında önemini ve onunla ilgili riskleri belirleyerek derecelendirirsek, örneğin buna ne örnek verilebilir? Yangında kurtarılacak evraklar başlığıyla dolapların kapılarına işaret konur. Sizin de yedekleriniz bu dolabın içine konur. Veri yedekleriniz. Ve düzenli olarak bu o veri yedeklerini yenilersiniz. Düşününüz ki her şeyi hard diskte saklıyorsunuz ve işletmenizde yangın oldu. Tamam, güvenli olsun diye her şeyi hard diske koyduk. Hard diskte depolamayı yaptıktan sonra sildik ve hard diskte fiziki olarak bir dolaba koyduk. Yangında ilk kurtarılacaklar dolabına. E, yangın olduğunda o dolabı kurtarmazlarsa bizim elimizdeki veri de komple gitmiş olacak. Dolayısıyla bunu yedekleyip başka bir yerde daha saklamak belki güvenli olabilir. Zararın belirlenmesinde karşılanabilecek ölçek gözden geçirilir ve bu şekilde yönetim sistemi örgüsü kurulmalıdır. Zararın etki derecesini iyi bilmemiz lazım. Az önce anlattığım başımızı mı kaybetsek iyi, kolumuzu mu kaybetsek iyi. Çok yüksek zararın etki derecesi dört olan kurumun itibarının kaybolması, hayati tehlike, can kaybı, çok yüksek düzeyde maddi kayıp. Üçüncü aşama yüksek, biraz evvelki çok yüksekti, şimdiki yüksek. Kurumun itibarının ciddi düzeyde zarar uğratması, belirgin hayati tehlike, can kaybı olasılığı, yüksek düzeyde maddi kayıp. Orta, kurumun itibarının orta düzeyde zarara uğraması, orta düzeyde hayati tehlike, orta düzeyde maddi kayıp. Düşük, kurumun itibarının hafif düzeyde zarara uğraması, Düşük düzeyde hayati tehlike, düşük düzeyde maddi kayıp olarak nitelendirilebilir. Dört tip zarar belirleme ölçeğimiz vardır. Bir de e, hadiseye baktığımızda tehdit olasılığının belirlenme ölçeği diye bir ifademiz var. Yine yirmi yedi bin bir içinde. beş olasılık değeri, günde en az bir defa Ç Y çok yüksek. Bunlar hep risk analizlerinde kullanılan ifadeler arkadaşlar. dört haftada en az bir defa yüksek risk. üç üç ayda en az bir defa. iki yılda en az bir defa. bir yılda bir defadan daha az meydana gelen çok düşük tehdit olasılıklarıdır. Tehdit olasılıklarının risk değerlendirmesinde önemi var arkadaşlar. Biliyorsunuz olasılık ve şiddet çarpanlarıyla bir puantaj belirliyoruz. Hata analizleri de bu şekilde ilerlemiş oluyor. Riski hesaplama, varlığın, riskin, artı riskin ve zarar ile olasılığın çarpımı, bu daha önce de anlattığım ifadeye doğru gitmiş oluyor. Risk değerlerini belirlememiz için öncelikle tüm kriterleri bilmemiz gerekiyor. Risk derecelendirme kriterlerini açıklayalım. Kabul edilebilir risk seviyesi belirlenirken yasal gereksinimler, müşteri ve kontrat gereksinimleri, güvenlik ihtiyaçları, bütçe, maliyet, uygulama kolaylığı göz önünde bulundurulur arkadaşlar. Bununla ilgili grafikleri de size sunduğumuz eğitimler içerisinde göreceksiniz. Risk işleme seçeneklerinin tanımlanması ve derecelendirilmesine baktığımızda risk işleme seçenekleri uygun kontrollerin uygulanması, riskin kabulü, riskten kaçınma, riski transfer etme olarak ifade edilebilir. Risk değerlendirme, risk analizi ve risk derecelendirme sürecinin bütünü, risk değerlendirmesi sonucu kabul edilebilir risk seviyesinde belirlemek şarttır arkadaşlar. Çünkü kabul edilebilir riske biz bunu transfer etmeye çalışmalıyız. Hangi risk için ne yapıldığının belirlenmesi, risk işleme, değer seçenekleri, risk kriterlerinin sıralanması ve ona göre adımlarımızın belirlenmesi, azaltabilecek riskin etkisini azaltabilecek kalemlerin öncelikle belirlenmesinin gerekmektedir. Risk kabul etme kriterleri dikkate alınırken kontroller yirmi yedi bin bir ek A'da belirtilen formasyona göre yapılır. Mevcut kontroller gözden geçirilir, ilave kontroller uygulanabilir. Kontrollerin seçilmesi, aşağıdakileri sağlayacak kontroller uygulayın. Burada e, size bir ön bilgi açısından, riski ortaya çıkarması açısından baktığımızda kriptolama, yani yedeklerken bunu şifreleme, riske yol açan tehdidin açıklığı kullanma olasılığını azaltma, erişim kontrolü, önlemlerinin hayata uygulanması, herkese bu veriye ulaşma hakkı verilmemesi, koruyana bile verilmemesi daha önce de anlattığımız şeydi. İstenmeyen durumların tespit edilmesi ve bu olayların tepki ve kurtarma, yedekten geri yükleme, veya yedekten geri dönme prosedürlerinin oluşturulması. Burada kulağınıza küpe olması açısından kriptolama diye bir ifade geçti. Onu elimizdeki bilgiyi şifreleme olarak tercüme edebiliriz. Risk işleme sonrasında kalan risk artık risk değerlendirir. Kabul edilebilir seviyeye çektiysek, mesela elimizdeki bir hard diske aktardık, veriyi kopyaladık. Hard diskin yedeğini de aldık. O hard diski de bir yerde koruyoruz. Bunu da koruyoruz. Ve içerisine koyduğumuz veride kripto, yani şifreleme var. O veriye baktığı zaman veya tercüme ettiği zaman veya yazılımsal olarak okunabilir, anlaşılabilir bir halde değil. Yalnızca bizim belli bir yazılımla onu okuyabilme şansımız var. Kriptolamayı da yaptık. Artık risk kabul edilebilir seviyeye yavaş yavaş çekilmiş oldu. Daha önce bu veri, elimizdeki bu veri internet üzerinde bulutta saklanan bir veriydi. Onu biz buluttan aldık, hard diske koyduk. Hard disk üzerinde de hard diski yedekleyerek iki yerde ayrı yedekleme yaptık. Buna ulaşılabileceklerin sınıflandırmasını yaptık. İçerideki veriyi kriptoladık ve artık riski kabul edilebilir seviyeye çektik. Ama hala yangın riski var. Yangın riskiyle ilgili de bir önlem almadık. Yani bir yandan bu hadiseyi incelerken yirmi yedi bin biri işletirken kırk beş bin biri, on dört bin biri de işletmeye devam etmemiş olmamız gerekiyor. Zaten dokuz bin bir entegre yönetim sistemi ile birlikte kurulan ve işletilen bir yapısı var yirmi yedi bin birin. Sadece bir işletmeye yirmi yedi bin bir kurup işletmek çok doğru bir metot değil. Bu işletme içerisinde diğer güvenlikte mutlaka söz konusu olmalı. Yani hard diskin saklandığı dolap, hard diskin saklandığı oda veya server'ın saklandığı odanın güvenliği de iş güvenliği ve çevre mevzuatına uygun olarak kullanılmalı ve çalıştırılmalıdır. Kontrollerin amaçlarını ve bilgi güvenliği yönetim sisteminin kapsamından kuruluşta uygulanan kontrollerini tanımlayan yazılı bildirgedir. Burada uygulanabilirlik bildirgesini tanımlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Uygulanabilirlik bildirgesi kontrollerin amaçlarını, yani bilgi güvenliği yönetim sisteminin kontrol mekanizmalarının amaçlarını, bilgi güvenliği yönetim sisteminin kapsamını, kapsamını daha önce de anlattığımız politika hadisesi içerisinde sınıflandırdığımız kuruluşta uygulanan kontrolleri tanımlayan yazılı bir bildirgedir. İçeriği, seçilen kontroller, seçilme nedenleri ve ilgili dokümanlar, seçilmeyen kontrollerin gerekçeleri olarak nitelendirilebilir. Bilgi güvenliği yönetim sistemi kurulması ve yürütülmesi aşamalarında seçilen kontrollerin neden seçildiği, seçilmeyen kontrollerin de neden seçilmediğinin bu uygulama bildirgesinde, uygulanabilirlik bildirgesinde mutlaka ifade edilmesi gerekiyor. Uygulanabilirlik bildirgesinin bir kontrol nedeniyle uygulanmadığı, Örneğin bu kontrolü uygularsak riskli olabilir. O anda bütçemiz yetersizdir. Bütçe nedeniyle bu kontrolü uygulamadık. Veya çevresel şartlar buna müsait değildir. Teknolojik kısıtlamalar vardır. Kurum kültürüne bu uygulayacağımız denetim mekanizması uygun değildir. Süre bakımından yetişecek zamanımız yoktur veya uygulanamaz şeklinde de ifade edilebilir. Diğer sebeplerden bahsedecek olursak da bunlarda mutlaka neden o seçeneği kullanmadığımızı açıklamış olmamız gerekiyor. Şimdi düşününüz, kontrol seçenekleri nelerdi ve biz kontrollerin amaçlarına seçilen kontrolleri belirlerken bazı ifadeler koyduk. Bir kontrol metodu geliştirdik. Fakat bu kontrol metodu pahalı. Dolayısıyla ne yaptık? Pahalı olduğu için bu kontrol metodunu seçmedik. Seçilmeyen kontrol metoduna bir gerekçe yazacağım olursak ekonomik nedenlerden seçilmedi. Veya bir kontrol metodu seçmiştik. Kurum kültürü içerisinde personellerine güvenmeme gibi bir algı oluşmaması açısından bütün verinin paylaşımı ile ilgili koyduğumuz bazı kısıtları kaldırdık. Bu da kontrol mekanizmasını zayıflatan ama firma kültürü nedeniyle böyle bir yasaklama yapmadık. Bütün firma personelleri en az on yıldan fazladır çalışıyor ve kimse işten ayrılmamışsa firmanın kültürü açısından çalışanlarına güvenin lanse edilmesi önemli olduğu için bu maddeyi belki koymadık. Koymamamızın sebebi olarak da mutlaka gerekçemizi yanına ifade etmeliyiz. Sizinle ilgili yönetim sistemi kurulduğunda yapılacak bir baş denetimde, bir baş denetçi tarafından yapılacak belgelendirme denetiminde göreceğiniz eksikler açısından bakıldığında diyecek ki siz bunu niye uygulamadınız? Gerekçeniz var mı? Gerekçenizi buraya mutlaka yazmalısınız. Şimdi yine süreç belgelendirme tetkiki ve belgelendirme denetiminden bahsedeceğiz. Bu konudan bahsetmiştik. Zaten riskleri işleme planını buradan çıkartmıştık. Kuruluşun bağlamına ve belirlediği sınırları, kapsamı nitelendirdik. Sonra riskleri ve risk analizini belirledik. Hedeflerini ve önlemlerini belirledik ve hangilerini sürece dahil etmeyeceğini anladık. Arkasından da önlemlerin uygulanmasını ve yine PUKO döngüsü içerisine girdiğimizi düşünürsek risk işleme planımız mutlaka olması gerektiğini görmüş olduk. Tanımlanan risklerin kabul edilebilir seviyeye getirilmesi için her bir riskle ilgili olarak hangi faaliyetin kimin yapacağını tanımlayan detaylı bir programın, detaylı bir planın olması gerekiyor. Şimdi her risk için uygulanacak kontroller, yapılacak işler, sorumluluklar, sorumlular, uygulamaya planı, zaman kısıtları, öncelikler, kriterler, açıklamalar, gerekli kaynaklar, finansman ve benzeri eğitim gibi yaşayan bir dokümandır. Yani riskler, yeni kontroller, sorumluluklar ve benzerini mutlaka gerektirir.
Dolayısıyla risk işleme planı doküman olarak yaşayan bir doküman olduğundan sürekli değişiklik ve revizyon gösterebilir. yirmi yedi bin bir dördüncü bölüm eğitime geçmeden önce bilgi varlığı, açıklık, korunumu ve bunun konumuyla ilgili de bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili size dokümanlar içerisinde tablolarda sunacağız. Risk analizi, riskin derecelendirmesi, risk işlemesi ve riskin yönetimi bizim için çok önemli. altı nokta ikide standardın bilgi güvenliği amaçları ve bu amaçları başarmak için planlama başlığında da bunlardan bahsedilmiş. Kuruluş uygun işlevler ve seviyelerde bilgi güvenliği amaçlarını tesis etmeli. Kuruluş bilgi güvenliği amaçları ile ilgili yazılı bilgileri muhafaza etmelidir. Yine yedi nokta beşe atıf yapılmış. Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi dördüncü eğitimine geçmeden önce e, burada yirmi yedi bin bir standardının belirlenen bilgi güvenliği amaçlarını neyi sağlamalı, bilgi güvenliği amaçlarına ulaşmayı planlarken neleri belirlemelidir sorusunu kendimize soralım. Ve ilerlemeye buradan sonraki eğitimde devam edelim.